TÜRK EĞİTİM SEN Elazığ Şubesi tarafından Ramazan kolisi dağıtıldı. TÜRK EĞİTİM SEN Elazığ Şubesi Sosyal Sorumluluk Komisyonu ihtiyaç sahibi ailelere yönelik yardımlarını sürdürüyor. Bu kapsamda daha önce 159 adet dağıtılan Ramazan kolisine ilaveten bugün 179 aileye daha Ramazan kolisi dağıtıldı. Ramazan ayının başlarında 159 koli dağıtımı yaptıklarını belirten TÜRK EĞİTİM SEN Elazığ Şube Başkan Yardımcısı Abdullah Serdar Yalçın, bu yardım kolilerini 179'a çıkartarak ihtiyaç sahiplerine ulaştırdıklarını söyledi.
Ramazan'ın başında 159 koli dağıtımı yapmıştık. Daha sonra yemek dağıtımı olarak önce Kahramanmaraş ilimize, daha sonra Malatya'ya 1000'er kişilik götürdük. Daha sonra en son olarak Adıyaman'a 1500 kişilik bir yemek yardımında bulunmuştuk. Sizlerin desteğiyle artan bir miktar paramız vardı. Onunla tekrar koli dağıtımı yapmayı planladık ve bugün 179 koli alarak dağıtımını gerçekleştireceğiz. Hepinizden Allah razı olsun diliyoruz ve yardımlarınız için teşekkür ediyoruz.